Atilla doğruyu söylemiş. Uygulama bazı katmanlardan oluşuyor.
Allah kahretsin! Kahretsin!
Levent.
Saldırı noktasında olacağız. Diğerleri?
Ne haber?
Dizinin yeni bölümünde Altay gelen uyarının albaydan geldiğini anlayınca işi ciddiye alır. Bu durum teşkilatı harekete geçirir. Artık herkes tetikte. Yeni bölümde kraliçe için son adımlar atılmak üzere. Kendini ele veren kraliçe hatalarına bir yenisini daha eklemeyi başarır. Ne var ki bu onun son hatası olacak gibi görünüyor. Diziye yeni katılan karakterler ise ortalığı epey karıştıracak diyebiliriz. Kim dost, kim düşman belli değil. Sular iyice bulanıyor. Bu sırada Korkut, Hamdi ile birlikte tüm babalara meydan okur. Ancak Korkut'un asıl hedefi bellidir. Ejder. Ve Ejder için artık yolun sonu gelmiş gibi görünüyor. Peki siz bu bölümde neler düşündünüz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.